Bakayım. Kadir Atan bir 10.000 dolar daha ödediği zaman başka bir borç çıkma durumu var mı? Ya yeter.
Sizi bir pardon Kadir Bey.
Amına koyayım 10.000 doların. Bir 10.000 dolar daha değil de beni aramayın artık ya.
Kadir Bey.
Vallahi billahi telefonu fırlatıp kıracağım artık ya.
Bu konu hakkında benim size yardım edebileceğim bir şey yok. Sizi tekrar bir üst birime aktarıyorum. Hattan ayrılmayın lütfen.
Ya amına koyayım üstünün de altının da ya.
Arkadaşlar üst birim olarak bağlanacağım şimdi. <laughs> Kanka çok az kaysana. Çok az. Arkadaşlar beğenileriniz buradan, barlarınız da buradan bir yerden.
Alo.
Merhaba, iyi akşamlar. Merhaba, iyi akşamlar.
Hay amına koyayım kardeşim, vallahi iyi değil bu akşamlar ya, yemin ediyorum bak.
Kadir Bey ne oldu? Hayırdır, probleminizi bir çözelim biz hemen. 10.000 dolar yatırmışsınız sanırım ama sistemde göremiyoruz biz.
Kardeşim siz orada göremiyorsanız o zaman
Ben Erkan Demirel, CEO'yum ben. CEO'yum. Şirketin CEO'suyum Forex'in, GSM Forex'in.
ne
Size inşallah evet güzel satışlar.
ben bilmiyorum kardeşim,
Bir saniye beni dinleyebilir misiniz?
benim okuma yazmam yoktur.
Tamamdır. Sizin okumanız yazmanız yoksa niye 10.000 dolar yatırıyorsunuz bir firmaya?
Ya kardeşim bak ne diyorum, benim çok sevdiğim bir arkadaşımın üniversite okuyan bir çocuğu var.
Hı. Evet.
Bu iş İstanbul Üniversitesi okuyor.
Tamam, gerek yok ki anlatmayın.
Bana
Tamam, yeterli. Şimdi sizin cebinizde kaç paranız var şu an?
ya sen ne yapacaksın benim paramı amına koyayım, sorduğun soruya bak.
Şu anda ne kadarınız var? Bana bir söyleyin. Size bir örnek vereceğim.
Kardeşim bana örnek verme ya. Bana bir soru yeter.
Ben size bir örnek vereceğim. Gerçekten çok güzel bir örnek vereceğim. Sizi bekliyoruz.
Nasıl bir örnek vereceksin anlamadım ki.
Evet, bekliyorum. Bekliyorum.
Neyi bekliyoruz?
Sizden paranızın kaç para olduğunu bekliyorum.
Ben onu niye söyleyeyim kardeşim, siz dolandırıcı mısınız ya? Anlamadım ki amına koyayım lan.
Arkadaşım, merhabalar Kadir Bey. Bu arada ben sizden şunu bekliyorum. Cebinizde paranız var mı yok mu? Ben bir örnek vereceğim size. O 10.000 dolarınızı da geri temin edebilirsem inşallah temin edeceğim.
Geri mi vereceksiniz 10.000 dolarımı bana?
Evet. Paranız var mı? Siz bana onu söyleyin.
Benim param tabii ki var amına koyayım. Ben ne diyorum, beni dinlemiyor musunuz?
Cebinizde ne kadar var? Pardon, küfür etmezseniz yalnız.
Ya ben
Görüşme standartları kalitesi açısından küfür etmezsin.
ya kardeşim amına koyayım standartının amına koydum artık.
Tamam.
Ben 2 gündür amına koydum o standartı.
Küfür etmezseniz yalnız konuşmayı sonlandırmak zorunda kalacağım Kadir Bey.
Kardeşim konuşmayı sonlandırıyor musun, başlatıyor musun bilmiyorum.
Ha, paranızı biz yedik.
Fakat bak.
Üstüne konduk biz. Allah Allah, böyle bir şey var mı ya? Hayır, ben anlatmaya çalışıyorum Kadir Bey.
Yakaladım amına koyayım. Orospu çocuklara bak. Benim paramın üstüne yaptınız değil. Beni dolandırdınız değil.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Hayır, öyle bir şey yok. Ben öyle şakasına artık sinirden söyledim.
Bir asabi durum oldu.
Önce dedin ya, ya kardeşim benimle taşak geçiyorsun siz herhalde.
Arkadaşım biz seninle hiçbir şey geçmiyoruz. Affedersin, ben o küfürü de etmek istemiyorum.
Bana
Bir daha söyle o küfürü sen. Dur ben ses kaydını açıyorum.
arkadaşım diye hitap edemezsin sen.
Bir daha söyle o küfürü.
Sen bana arkadaşım diye hitap edemezsin. Ben burada ağayım.
Tamam beyefendi kusura bakmayın Kadir Bey.
Kahtada kime sorarsan sor beni tanır burada Kadir Ağa diye.
Kadir Bey. Kadir Bey siz nerede oturuyorsunuz?
Ben Adıyaman Kahta'da oturuyorum.
Kahtalı Mıçı'yı tanıyor musunuz?
Tanımaz mıyım ya Kahtalı Mıçı'yı? Tanımayan amına koyayım.
Tamam o zaman bir şarkısını söyleyin bize. Bir 10 bin dolar verelim size biz hemen.
Ya kardeşim benimle dalga geçmeyin. Gecenin kaç olmuş saat ne şarkısı ya? Bana ya paramı verin ya da yakamdan düşün artık ya. Vallahi bıktım ya.
Kadir'cim, Kadir Bey bir saniye samimiyetinize dayanarak biz sizle şimdi bir görüşme sağlayalım. Ben de Sivas'ın bağrından koptum geldim. GSM Forex'i kurdular. Ben de oturdum buraya. 10 bin dolar verdim senin gibi. <coughs> Aysel Hanım bir bardak su alabilir miyim? Ben de senin gibi oturdum buraya ama şu anda şirketin CEO'suyum. Ama deliler gibi para kazanıyorum. Sen şimdi 10 bin dolar vermişsin.
Seyir nedir? Seyir nedir? Ben onu bilmiyorum ya kardeşim. Beni dinlemiyorsunuz siz. Kayıt altına alıyoruz diyoruz.
Dinliyorum.
O kayıtlar dinlemiyoruz. Siz teyit olmadığınız zaman.
Dinliyoruz, sürekli dinliyoruz ama Kadir Bey'in problemini çözemiyoruz ne yazık ki. Neden? Çünkü Kahtalı.
Ne olmuş yani Kahtalı ayrı mı yapıyorsunuz kardeşim?
Kahtalılara karşı bir firmamızın sahibi Kahtalılarla ilgili bir sıkıntı yaşadığı için sanırım sinirli.
Beni tamam senden bir şey isteyecek. Senin adın neydi?
Evet.
Senin adın neydi?
Benim adım Levent Özbek.
Ne anlamadım kardeşim.
Levent Özbek benim ismim.
Biraz ısrarla.
Levent Özbek. Şirketin CEO'suyum.
Levent. Levent kardeşim sen yüksek mertebeli diyorsun.
<coughs> Aysel Hanım bir bardak su alabilir miyim? Evet dinliyorum sizi.
Sen yüksek mertebeli bir diyorsun kardeşim.
<coughs> Aysel bir bardak su alacağım ama.
Bana amına koyacağım Ayşe'nin artık ha. Tövbe estağfurullah ya. Ya kardeşim dalga mı geçiyorsunuz ya?
Yo hayır estağfurullah estağfurullah.
Standart diyorsunuz, kalite diyorsunuz, şey oldum diyorsunuz. Biriyle telefonda konuşurken başka biriyle konuşmayacağınızı bilmiyorsunuz ya.
Su söyledim yalnız ben. Gerçekten boğazımda bir...
Sen saatin farkında mısın kardeşim?
Farkındayız ama biz bu saate kadar, sabaha kadar çalışıyoruz. Biz 7/24 açıktır burası.
Ya ben ilgilendirmez senin kaça kadar çalıştığın kardeşim.
Ama şimdi beyefendi Kadir Bey, Kadir Bey bir saniye Kadir Bey çok asabisiniz.
Sen paramı çalıyorsunuz. Sen de beni gecenin saatleri rahatsız ediyorsunuz.
Bu problem Kadir Bey normal hayatınızda da 5 kuruş kazanamazsınız zaten siz.
Dinleyecekseniz size teklif sunacağım. Beni dinliyor musun Levent? Sana bir teklif sunacağım.
Evet. Evet buyurun dinliyorum.
Öncelikle o
<laughs> Aysel. Aysel.
kardeşim Levent.
Sesi kıstık sesi.
Alo.
Aysel'cim bir bardak su alabilir miyim ben hemen? Kusura bakma ben bir su şu an gerçekten çok buna.
Allah Aysel'in bir belasını versin. Yemin ediyorum var ya ben kafayı yiyeceğim ya.
Evet evet geliyor benim suyum.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
Ha, ha, Aysel sen orada sen otur 2 dakika orada ben hemen aç aç dosyaları falan da aç.
Buyurun efendim.
Hemen geliyorum ben.
Alo.
Alo. Kadir Bey.
Alo.
Buyurun, dinliyorum ben sizi, buyurun.
Bak Levent kardeşim, şimdi sana bak çok çok güzel bir teklif sunacağım.
Aysel şey yaptınız o dosyaları ne yaptınız?
Fakat o teybin düğmesine bas, birazdan söyleyeceklerimi kaydetmesin çünkü ikimizin arasına geçecek bunlar.
Aysel ne yaptınız o dosyaları? Dosyaları ne yaptınız? Nereye koydunuz onları? Aysel. E tamam, ben onun yıllık iznini vereceğim zaten. Ha, hatta müşteri var ya, onunla şey yapıyoruz. Ha? Dur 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 dur. Bekle ben bir.
Bastın mı? Ben dinliyor musun sen?
Alo. Kadir. Kadir Bey.
Ben dinliyor musun?
Evet dinliyorum dinliyorum, buyurun.
Bastın mı teybin düğmesine? Kapat o kaydı.
Tabii tabii şu an basılı, siz konuşun.
Bastınız değil, kaydetmiyor.
Evet bastım.
Çünkü bak siz de gözaltına gidebilirsiniz yani şu anda sunacağım teklifte haberiniz olsun.
Tamam bastım, siz konuşun.
İşinizden olursunuz yani.
Aysel şey yapsanız onu kızım. Kekmek bir şeyler alın da gecemizi şey yapalım, halledelim ya.
Ay amına koyayım. Götünüzden çıksın o çekler. Tövbe yarabbi ya.
Kadir Bey merhaba, hatta mısınız?
Alo. Ya ben duymuyorum sizi acaba.
Evet buradayım buradayım.
Hatta telefon çekmiyor herhalde.
Kadir Bey buyurun. Aysel bir bardak viski alabilir miyim ben? İki buz.
Ya o Aysel'in var ya, Türkiye götüne parmak koysun tamam. Ya bu çamura kim yakıyorsa götüne parmak.
Ama yalnız böyle konuşmayı sonlandırmak zorunda kalacağım. Alt birime vereceğim. Yani siz aşağılık bir insan olmaya başladınız. Aşağılık bir insana vereceğim sizi.
Aşağılık bir insana mı vereceksiniz? Siz zaten alayınız aşağılıksınız ya. Vallahi alayınız aşağılıksınız ha.
Bir, yalnız şu an konuşmayı sonlandırmak zorunda kalırım ama.
Kardeşim ben sana bir tek... Dur sonlandırma, ben sana bir teklif sunacağım tamam mı?
Ben alt birime vereyim sizi.
Bak.
Benimle konuşmaya hak kazanamadınız.
Dinle değil, dinle değil sayfası olmazsa.
Çünkü çok affedersiniz aşırı çok absürt konuş.
Beni dinle, beni dinle, beni dinle. Oğlum bak yakarım sizi ha.
Bir saniye.
Sizi yakarım ha.
Aysel. Ne yaptınız kızım o dosyaları? O Mehmet Bey'in kaç parası vardı orada?
Alo.
Mehmet Bey'in 20 bin dolar mı vardı?
Alo.
Tamam Kadir Bey'in de dosyalarını bir getirin, onları da bir inceleyelim. Tam Mehmet Bey'inkini siktir et kızım, sen boş ver, ne yapacağız?
Ya Kadir'in Türkiye götüne parmak koysun bu Kadir'in ya. Ya bu nedir bu benim teklifim ya?
Mehmet Bey'in boş ver, Mehmet'i boş ver. Mehmet aramıyor zaten, onu siktir et. Kadir Bey'inkini getir. 10 bin dolarlık dosya varmış, onunkini getir. Ha? Aysel hemen halledin onları kızım.
Alo.
Hadi bakalım hadi bakalım. Geliyor geliyor, dosyanız geliyor şu anda yolda. Bir saniye bekleyin Kadir Bey.
Benim mi dosyam geliyor?
Dosyanız bir gelsin, ben bir açayım onu. Ondan sonra kontrol edip şey yapacağım.
Ne dosyam? Ne dosyası geliyor kardeşim, orası polis teşkilatıdır. Ne dosyasıdır ya?
Ahmet, Mehmet Bey'in dosyasını bırakın abicim. Mehmet Bey'inkini bırakın. Mehmet, ha? 20 bin dolar mı?
Alo, beni duyuyor musun?
Onu siktir et oğlum, o bir şey yapamıyor.
Alo.
Onu aramıyor zaten o. Dur dur dur. Müşteri var hatta da ben halledeceğim. Dosyaları getirdin mi? Ha. Tamam Kadir Bey buyurun. Dinliyorum ben sizi.
Bak şimdi Levent kardeşim, sessiz sessiz anlatıyorum.
Evet.
Yanınızda biri varsa duymasın. Vallahi bak seni de sikerler, beni de sikerler.
Ben sessize mi alayım şimdi? Kayıttan çıkayım mı?
Teybin düğmesine bas, kapat o kaydı. Teybe çekmeyin benim sesimi.
Tamam.
Çünkü bak ikimiz de yanarız. Attın mı?
Tamam. Tamam.
Allah belanı versin mi basmadıysa?
Tamam bastım.
Tamam, sana güveniyorum kardeşim. Bak kocaman Ne değil 10 bin dolar, tamam mı kardeşim?
Ha.
Eğer beni bir daha aramayacaksanız, tamam mı?
Evet.
Sana hemen yarın sabah, tamam mı? Hemen yarın sabah 2000 dolar para yollayacağım.
Oh maşallah maşallah.
Ama beni bir daha ararsanız
Maşallah ama ben gerçekten o 2000 dolarınızı değerlendireceğim. Sizin için bir şey daha yapacağım ona.
anlaşıyoruz yani, değil mi? Ailesinin amına koydum. Paranın açamayacak kapı yok. Neyse. Neyse. Anlaştık mı?
Aysel soyun kızım.
Ama bak eğer ki... Ay Aysel'in amına koyayım ya.
Aysel soyun. Soyun geliyorum.
Alo.
Soyun soyun ben geliyorum.
Alo.
Sizi bir alt birime bağlıyorum. Ben 2000 doları o arkadaş tahsil edecek inşallah.
Beni alta bağlama. Beni en üstte bağla ya. Sahibine bağla beni.
Yok sen en üstü benim burada. Aysel sen soyun ben geliyorum. Sizi bekletiyorum, ben alt birimle görüşeceğim. Aysel bekle geliyor. Ay Aysel.
Kardeşim bu Aysel senin karın mıdır? Hayırdır yani. Aysel, Aysel, Aysel. Müşteriyle konuşurken Aysel'le niye konuşuyorsun sen? Aysel sana veriyor. Ay amına koyayım, yine ötmeye başladı telefon ya.
Alo.
Alo. Alo.
Kadir Bey.
Alo.
Kadir Bey.
He söyle canım.
Efendim biz şimdi telefonu kapatmak zorundayız. Yarın sizi avukatımızla görüştüreceğiz.
Arama. Arama, avukatın da amına koyarım, şirketin de amına koyarım bak. Eğer sizi bulursam var ya bak, sizi mermi manyağı yapacağım oğlum. Benim adım Kadir'se bütün kağıtta bak şerefsizim Türkiye götüme parmak koysun benim, tamam mı? Sizi kurşun manyağı yapmazsa beni çileden çıkarttınız oğlum. Gecenin bu saatinde aradınız. Para verdim, kabul etmediniz. Bir 10 bin daha verdim, yine kabul etmediniz. Sizi şerefsizler. Sizi sürüp süründürmeyen Kadir Ağa olmasın oğlum.
Kadir Bey. Kadir Bey.
Alo, alo.
Ben burada bir emir kuluyum. CEO'muzla görüştünüz herhalde.
Ya emrinin amına koyayım, kolunun da amına koyayım ya. Beni dinden imandan çıkarttınız ya.
Sizi dinliyorum.
Beni dinleme kardeşim ya. Aramayın beni bir daha ya. Ya ne kadar para istiyorsanız vereceğim ya. Aramayın beni bir daha ya. Kaç para kardeşim benim borcum? 10 bin dolar mı? Bir 10 bin dolar daha yollayacağım ya. Bak nereye götüreceğim ben parayı? Şöyle bankaya mı yatıracağım?
Kadir Bey, rüşvet mi teklif ediyorsunuz? Yanlış mı anladım?
Alo.
Rüşvet mi teklif ediyorsunuz? Yanlış mı anladım?
Ya rüşvet teklif ediyorum kardeşim.
Kadir Bey, ben çağrıyı sonlandırmak zorundayım lütfen. Yarın avukatımızla sizi görüştüreceğiz.
Bak tamam amına koyayım. Benim de iki tane avukatım var burada. Adıyaman'ın en büyük avukatları. Ben de onları yönlendiriyorum. Aa şimdi arıyorum. Bak gecenin saati adamları rahatsız edeceğim. Çoluğun çocuğun önünde uyandıracağım amına koyayım. Bir ton söveceğim. Siz ne iş yapıyorsunuz diye.
Kadir Bey,
Bak o adamların günahı da sizin boynunuza.
hizmet kalitesi standartları adı altında ses kaydınız.
Tamam. Hay amına koyayım o standartları ya. Başıma bela oldu standartlardan.
Yarın avukatımızla görüşürüz Kadir Bey. Ben burada emir kuluyum, çalışanım.
Ben görüşmeyeceğim kardeşim. Bundan sonra size ya avukatlarım görüşecek ya da silahlar görüşecek abi.
Tabii avukatlarımız da karşılıklı görüşebilir.
Abi sizin dükkan nerede, yeriniz nerede sizin?
Dükkan değil, Forex. 10 TL.
Ya neyse, Forex dükkan değil midir kardeşim?
Bir yıl sonra 1000 TL.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Biz İstanbul'u şubemiz.
İstanbul'un neresinde? Ben çok iyi biliyorum İstanbul.
Bağcılar.
Nerede?
Bağcılar.
Bağcılar'da.
Evet.
Tamam. Bağcılar'da benim çok sağlam tanıdıklarım var. Çok sağlam tanıdıklarım var. Ben size göstereceğim yarın.
Kadir Bey,
Alo.
iyi akşamlar.
İyi akşam falan değil kardeşim. Sizin amınıza koyacağım ben. Kapat.
Hizmet kalitesi standartları altında ses kaydınız kaydedilmektedir.
Kapat, ben sizin amınıza koyacağım.
İyi günler diliyoruz.
Kime kadar kaydediyor?
<laughs>